Rüyada silah görmek genellikle hayırlı ve olumlu anlamlara gelir. Saygınlık, güç, zafer, başarı, makam ve yükselişle ilişkilendirilir. Rüyasında silah taşıdığını gören kişi, tüm sıkıntı, dert, sağlık sorunları, borç ve kaygılarından kurtulur. Silah aynı zamanda güven ve kurtuluş anlamına gelir. Rüyasında silah gören kişi, tehlikelerden korunur. Eğer kişi rüyasında silahı ateşlediğini görüyorsa, bu, hayatındaki tüm arzularının ve dileklerinin gerçekleşeceği anlamına gelir. Silahla donanmış olduğunu görmek ise, başarı, şans açıklığı, karşısına çıkacak fırsatlar ve zaferlere delalet eder. Rüyada silah görmek, aynı zamanda kısmetin açık olduğuna da işaret eder. Hastaların şifa bulması, darlık içindekilerin bolluğa kavuşması, sıkıntıların sona ermesi olarak yorumlanır. Silah, asalet, kudret, güç, onur, terfi ve güven sembolüdür. Bu rüyayı gören kişi, çevresinde saygı gören, itibarlı biridir. Ancak rüyada silah kullanmak, hoş olmayan bir duruma, iftiraya veya haksız yere suçlanmaya işaret edebilir. Yine de genel olarak silah kuşanmak iyidir. Şifa, temkinlilik ve güvence anlamı taşır. Silah taşımak, tüm kötülüklerden ve tehlikelerden uzak olmaya delalettir. Sağlık sorunu olanlar şifa bulur, geçim darlığı çekenler bolluğa kavuşur, endişe ve kuruntular da sona erer. İş hayatında başarı, düzenli iş, dileklerin gerçekleşmesi, aile huzuru ve eşler arasında güçlü bağlar kurulması gibi hayırlı gelişmelerin habercisidir. Büyük silah almak, iş yorgunluğunun evde son bulması, aile bireyleri arasındaki bağların güçlenmesi ve kariyerde ilerlemeye delalet eder. Ancak rüyada silahla ilgili bazı detaylar olumsuzluklara da işaret edebilir. Silah sesi duyup yere yatmak, cesaret isteyen bir işe atılmak, problemleri aşmak, evdeki huzursuzlukları gidermek ve aydınlık bir döneme geçmek anlamına gelir. Yeni biriyle tanışmak, ortaklık kurmak, kazanç sağlamak ve sağlıklı bir yaşam için adımlar atmak bu rüyayla müjdelenir. Silah satın almak, kazançlı bir projeye ortaklık, önemli tekliflerin gelmesi, tartışmaların sona ermesi ve iş dünyasında saygınlık kazanmak olarak yorumlanır. Geçmişte yaşanmış tatsızlıkların yeniden gündeme gelmesi ihtimali de bu rüya ile dikkat çeker. Silah patlaması ve birinin düşmesi, kıskançlık sebebiyle yaşanacak anlaşmazlıkları ancak sonunda büyük bir projenin hayata geçeceğini gösterir. Rüyada silah sesi duyulup patlamaması, işlerin zorlukla ilerlemesi, tartışmaların uzaması, yanlış kararların zarara yol açması gibi anlamlar taşır. Bu rüya bazen de yanlış bir söz ya da davranış yüzünden yaşanacak sıkıntılara, dedikodulara ve aile içi huzursuzluklara işaret eder.
Rüyada çocuğun elinde kırık bir silah görmek, zorlukla yürütülen bir projenin çeşitli engellerle karşılaşacağını, ancak azimle devam edileceğini gösterir. Bu rüya aynı zamanda nazar ve dış etkenler nedeniyle aile huzurunun bozulabileceğine delalettir. Ancak kişinin bilgisi ve eğitimi sayesinde iyi yerlere geleceği, hayal ettiği hayatı yaşayacağı, sevilen ve örnek alınan biri olacağı, mutlu ve huzurlu bir aile kuracağı da bu rüyanın müjdesidir. Silahın hediye edilip kaybolduğunu görmek, kısa seyahatler, yeni bağlantılar, karşılaşılan engellerin aşılması ve yeni fırsatların yakalanması şeklinde yorumlanır. Kısa sürede büyük başarılar, sağlık sorunlarının çözülmesi, mutlu bir hayata geçiş ve hayırlı bir misafirin gelişiyle güzel gelişmeler yaşanacağına işarettir. Genel olarak rüyada silah görmek, kişinin kendini güvende hissetme arzusunu, psikolojik olarak güçsüzlük ve korunma ihtiyacını ifade eder. Bu durum, bireyin yalnızlık hissettiği, ailesinden ya da sevdiğinden uzak olduğu bir dönemde olabilir. Dolayısıyla bu rüya, içgüdüsel bir savunma ve güven arayışının yansımasıdır. Beğendiyseniz like'ınızı bırakın, kanalımıza da abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.